Merhaba sevgili yaylar. Bugün yirmi üç Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Bugün günlük hayatınızdaki iletişim biraz artabilir. İş yerinizdeki kişiler veya yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızla daha fazla paylaşımlar yapabilirsiniz. Ancak iletişimin artmasıyla birlikte bazı yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. Gün içerisinde bu potansiyeli aklınızda bulundurun ve ifade etmek istediklerinizin kolay anlaşılır olmasına dikkat edin. Merhaba, bugün yirmi üç Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Ay Kova burcunda ve Dolunay fazında ilerliyor. Sabah erken saatlerde Ay Satürn arasında kare açı oluştuğu için güne biraz karamsar ve sıkıntılı başlayabiliriz. Dolunayın da etkisiyle duygusal iniş çıkışlar, bazı kronik e, problemlerde artışlar söz konusu olabilir. Özellikle eklem, kemik, diş, diz, ayak ve ayak bileğiyle ilgili problemler önümüzdeki günlerde biraz daha fazla artış gösterebilir. Aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimize de günün ilk yarısında dikkat etmemiz gerekiyor. Başak Burcu'nda ilerlemeye başlayan Venüs önümüzdeki günlerde ikili ilişkilerde e, duyguların biraz daha geri plana çekilmesine neden olabilir. Daha mantıklı, eleştirel ve hesapçı tavırlar içerisinde olabiliriz. Venüs Başak Burcu'nda e, toprak grubu burçlara, Başak, e, Boğa ve Oğlak burçlarına e, hem özel ilişkilerinde, sosyal ilişkilerinde hem de maddi konularda şanslar verebilir. Venüs on yedi Ağustos'a kadar Başak Burcu'nda ilerleyecek. Akşam saatlerinde on yediden itibaren Ay Uranüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay-Uranüs açısı akşam saatlerinde sürpriz haberler, misafirler, seyahatlerle günümüzü hareketlendirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.